Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Çok sağ ol. Ya bu kadar önemli bir yere koyduğun ettiğin için ben teşekkür ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Desteğin için de teşekkür ediyorum. Çok daha güzelleri senin olsun. Erol Oyun'da on lira göndermiş. Hayırlı olsun demiş. Ha al işte. Bununla çıkmayız gazeteye. Bununla çıkmayız gazeteye işte. Gazeteyi şununla çıkmayız kardeşim. Hiçbirimizi gazeteye bununla çıkartmazlar. Bakayım. Ama Rant ablam iki buçuk milyon. Rant ablam iki buçuk milyon. Kaçıncı sıra bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa gene yedi. Gene yedi. Çok iyi. Çok iyi. yedide dolanıyoruz. Çok iyi. <laughs> Amorant ensendeyim kardeşim, haberin olsun. Bu arada dört yüz on dört saatlik yayında iki nokta iki milyon. Aslında çok iyi lan oran olarak. Oha. Bir şey söyleyeyim. Oran olarak çok iyi. Tabii ki de Pokemon'in hiçbirimiz tırnağı olamıyoruz da. Baya baya şey olmaz yani. Baya baya tırnağı olamıyoruz. yedi evet efendim, yedi. yedi. Çok daha iyi yerlere inşallah global sene bütün Twitch Türkiye yayıncıları olarak girelim efendim. Ee, üzerimize kötü oyunlar oynanmasın. Güzel şeyler yapalım inşallah hep beraber. Benim tek dileğim gerçekten bu. Gerçekten tek. Ee, efendim Likia'da üç yüz bit göndermiş. Mükemmel liste demiş. Tüm zamanların en çok satan... Biz bunu daha önce izlemedik mi? Bu o değil mi? Yok değilmiş lan, bu yeni. Ha. Yeni. Vay anasını. <laughs> Ya bak Allah'ım sen koru yarabbim. Ay gülüyoruz da yani hakikaten neyse. Çok sevgili YouTube, sizler de buraya kadar gelmiş olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, biz Twitch'le beraber sizleri çok çok öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bay bay.